Bildiğiniz üzere Ocak ayı serviks kanseri farkındalık ayı. Serviks kanseri nedir? Öncelikle kısaca ondan bahsedeyim. Serviks kanseri yüzde doksanın üzerinde virüsle bulaşan ve virüsün kalıcılığıyla lokal olarak etkili olan ve ilerlemesiyle kansere dönüşen bir kanser türü. Diğer kanserlerden farklı olarak serviks kanseri bir yüksek oranda virüs yüküyle bulaştığı için biz bunun önleyebilir tedbirleriyle birlikte bu hastalığa önlem alabiliriz. Serviks kanserinde bilindiği üzere ketemlerde yapılan H P V testlerini otuz yaş üstü tüm kadınlarımıza öneriyoruz. H P V testi çok basit bir işlem. Normal kadın doğum muayenesi şeklinde yapılıp buradan alınan bir testin H P V varlığı veya yokluğuyla bu tanıyı konularak yapılan basit bir işlem. Bu işlem sonucunda bize yönlendirilen hastalarda pozitif bulgularda bu hastaları muayene ediyoruz ve muayenede herhangi bir lezyon var mı yok mu onun tedbirini önden alabiliyoruz. Bizim sizden istediğimiz H P V testlerini yaptırmanız, H P V testi pozitif olanlarında korkmadan bizim tarafımıza başvurmaları ki ilerleyen süreçlerde daha kötü bir hastalığa engel olabilmemiz. Serviks kanserinin kanser varlığında sonuçları çok kötü olabiliyor. O yüzden bu aşamaya gelmeden önleyici lezyonların bizim tarafımızdan tedavi edilerek ortadan kaldırılmasıyla bu lezyonları önüne geçebiliriz. O yüzden serviks kanserlerine önlem almak için ketemlere başvurup bu testi yaptırmanız gerekiyor. Bu arada serviks kanserinden korunmak için aşılarımız da var. Bu aşıları da tüm kadınlarımıza öneriyoruz. Jinekolojik onkoloji ile ilgili sıkıntısı olan hastalarımızın artık başka şehirlerdeki illere gitmesine gerek kalmadan Osmaniye Devlet Hastanesi'nde hizmet alabilirler. Sağlıklı günler dilerim.